Arkadaşlar günaydın. Belki bu videonun ilk girişi olur, belki olmaz ama bugün Eskişehir vlogundan sonra yeni giriş yapıyoruz. Makedonya vlogu. Şimdi arkadaşlar yola koyulduk. Bugün Eskişehir dediğim gibi Eskişehir vlogundan sonra bir Makedonya vlogu patlatırız dedik. Gezimizde ekip yok.
Orada genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe, yok.
Yanımda reisim var. Reis. YouTube'a yükleyeceğiz.
Tamam.
Selam ver YouTube'daki.
Merhaba, kolay gelsin.
Ee, otobüsü durağına gidiyoruz. Otobüs durağından sonra İstanbul Havalimanı'nda görüşürüz.
Evet, yolculuğa başlıyoruz.
Evet, Makedonya'ya, memlekete gideceğiz. Ama şöyle bir eksiğimiz var. Yine gimbal'ımız yok. Yine elle çekeceğiz. Ama videoyu... Makedonya'ya gidiyoruz. Video cimri diyor.
Yardım et ya Rabbim artık, yani yoruldum artık ya.
Havalimanında görüşürüz arkadaşlar. Geldik. Şimdi uçağı bekleyeceğiz. Abi bayağı bir yedide saat uçak yedide. yediden sonrasında da işte uçağa binip Makedonya'dayız. Anlık bu arada paylaşıyorum Instagram'ımdan. Instagram için şuraya civriz koyar. Reis.
<laughs> Evet, uçağa bindik sonunda.
Uçağa bindik, uçağın içini çekelim de. Burası business class arkadaşlar. Biz fakir fukara kısmına gidiyoruz. <laughs> Tabii civriz olsa şuradaydı şu.
Ulan o şakayı yapmak için oturuyorum orada ben.
Ama yapacak bir şey yok. Biz gidelim kendi kısmımıza. Şimdi uçaktayız. Evet. Bana
Sonunda, sonunda uçağa binebildik.
bana şey diyorlar, her şeyi çekme oğlum ya, manyak mısın sen, niye beni şey yap.
Tamam, onun içinden keser keser yapıştırırsın. Ne olacak?
Ke kessin işine. Şimdi hazır uçağa gelmişken malum şeyi yapasın. Kulaklık verdiler. Dandirikten bu ara o ne lan?
Stren, stren.
Şimdi biz de film izleyeceğiz. O şekilde. Babam sevdi. Sevdin değil mi?
Evet.
Şimdi çıkarken, şimdi çıkarken bir de kulaklığı da götürüyor.
Evet, sevdim. Götüreceğim.
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Bedava abi. Üsküp'e gittiğimizde görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar an itibariyle Makedonya'dayız. Geldik. Bayağı da değişikmiş. Pasaport kontrolünde <laughs> bir tane adam var. Her gelene basıyor. Nasıl? Zong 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 zong. Telefonla konuşuyor böyle. Ha okey okey yapıyor. Bam diye basıyor telefonla. Ulan herkese herkese konuştu konuştu konuştu. Lavuk bana geldi. Hani bana gelince telefonu kapattı. Ben de böyle şeylerde gerilirim. Hani böyle İngilizcem benim çat pat vardır. Çok yoktur. Arnavutçam hiç yok. Adam geldi. Telefonda bana <laughs> Falan dedim, ne diyorsun abi? Adam akıllı konuşuyor. İlk önce Arnavutça sordu. Sonra da ben dedim anlamadım, pardon dedi. Efendim dedim. O ben Türkçe biliyorum, ben konuşacak şimdi. Ee, nere, neden geldi? Sonra dedim böyle böyle işte gezmeye. <laughs> Ondan sonra hmm, good good yaptı. <laughs> Good good yaptı. Sonrasında dedim köftesi güzelmiş buranın dedim. O köfte ye ye.
Mükemmel, mükemmel.
Çok güzel, çok güzel. Bam bum yaptı. <laughs> Bastı gittim ben de sonra çok tuhaftı. Hani ama değişikmiş, eğlenceliymiş bu. An itibariyle on altı Ekim saat sekiz buçuk olması lazım. Makedonya'dayız.
Ne yapayım?
Bir de ekstradan bir şey eklemek istiyorum. Oğlum telefon hattı çekmiyor. İnternet yok. Ben burada yalnızım. Kimse de yok.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Oğlum çok kötüymüş lan bu. <laughs> Beyler bakın, genç arkadaşlarımızı da uyarıyorum. İnternet bağımlısı olmayın vallahi.
Hadi bir kaşık daha bakalım.
Hadi görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar gün itibariyle saat on buçuk Makedonya'da Üsküp'teyiz. Ya Buzlakova'dayız, kendi köyümdeyim. Ailemin yanına geldim. Aile her şeydir arkadaşlar, bunu bilin. Baya burası gang site gibi.
What the fuck man? What the fuck?
Göstereceğim size adam akıllı daha net de. Şimdi bir çaya gidiyoruz, çayıra. Orada görüşmek üzere. Az önce tam söyleyemedim. Hava bugün yağmurlu. Şimdi bir kafeye geldik. Oturacağız. İnsanlarla işte sohbet edeceğiz.
Evet. İngilizceniz nasıl?
Herkes konuşuyor ama ben anlamıyorum <laughs> arkadaşlar. Yani zor. Öğrenin. Bütün diller lazım oluyor. Ama şöyle bir şey düşünün. Olmazsa konuşma nasıl anlaşacaksın? Yine anlaşıyorsun bir şekilde ama gideceğimiz yer bir çayır. Su dere akıyor. Önemli olan göl kısımlarından falan onlar akıyor. Onlar için işte sizin için güzel şeyler göstermeye çalışacağım. Şimdi gölde tekrar görüşmek üzere. Şimdi Ohri'ye geldik. Denizi meşhurmuş ve burası full Arnavut doluymuş. Bakacağız bakalım bu denizi, güzellikleri göstereceğim. Ama dediğim gibi ham videolardan olur büyük ihtimal. Çünkü burası yağmurlu ve hava çok kapalı. Şimdi gözeceğiz bakalım, ekstradan bir şey denersek, edersek, eylersek. Zaten burada anlatacağım. Birkaç tane video çektim. Tabii onu denerken çekemedim. Ama gösterdiğim gibi bir tane elmalı içecek içtik. Bir tane de gazoz içtik. Gazoz normal bizim e, Beypazarı gazozları gibi değil. Daha hafif ve mineral suyu. O elmalı içecekte böyle biraz mayhoş bir tadı vardı. Elma şekeri içiyormuşsunuz gibi. Şimdi denize gidince tekrardan görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar burası büyük ihtimal bir anıt. Bunların kim olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir.
Burada da bir abimiz var. Şöyle bir de bunları da çekeyim de. Sonrasında bilen varsa yorumlarda bizi aydınlatırsa çok teşekkür ederim. Arkadaşlar burada bakın Oxpa. Burasının ismi galiba. Deniz var. Şurada da Makedonya bayrağı. Pek dalgalanmıyor. <laughs> Cüz buraya dalgalanma efekti koyarsan süper olur kardeşim.
O nasıl olacak?
Evet. Hadi. Seni bekliyoruz.
Yok.
Dediğim gibi şurada da Avrupa bayrağı, Makedonya bayrağı ve yanında bir tane de bayrak var ama ne olduğunu inanın bilmiyorum. Şimdi buranın önünü de göstermek istiyorum. Bakın çocuk parkı da var böyle güzel, keyifli, çocuklarınızı getirip oynatabileceğiniz. Yani burası bir Darıca gibi bir yer Cüz. <laughs> Sessiz, sakin. Ve burada hani çok fazla eğlence var. Bakın şurada da, şurada da gördüğünüz üzere millet şarkı açmış, eğleniyor. Heykelin arkasını göstermiştim. Burası da önü. Beni de çağırıyorlar. Bakın şurada Makedonya bayrağıyla birlikte bazı şeyler yapıyorlar. Her yerde şarkı çalınıp eğlenmeler var. Oo, şimdi de gezi yapacağız. Bakalım orada da size güzel videolar çıkartmaya çalışacağım. Şöyle bir. Ve arkadaşlar şunun fotoğrafını almayı unutmuşum. Şöyle bir haç tutan bir heykel. Tabii ne yazdığını dediğim gibi bilmiyorum, bir yaklaşayım. Artık Makedonca veya Arnavutça bilen bir arkadaşımız bu videoyu izlerse, dediğim gibi izlerse bize, o çok güzel duruyor lan. Dediğim gibi bize bir çevirisini yaparsa çok mutlu oluruz. Az önceki gösterdiğim e, videolarda bir tane yerinde Türk hapishanesi denilen Türklerin yaptığı bir hapishane varmış. Zamanından Osmanlı'dan kalma. Türkler oraya bir hapishane kurmuş, zindan. Bizim Yedikule zindanları gibi düşünün. İstanbul'da olan. İşte dediğim gibi esirleri cezalar, işkenceler yapıp ağızlarından bakla çıkarmaya çalışıyorlar. Mevzu o. Bakın burada da bir heykel var. Klimen Ohriski'ymiş bunun adı. Kim bilmiyorum ama. Geziyoruz işte. <laughs> Dayı biraz korkutucu bakıyor.
Ana kuş varmış lan öyle. Gördüğünüz üzere. Yok, bizimkiler de orada. Hop! Şimdi bardak aldım. <laughs> Aradığım bardağı buldum. Bir bardaktan. <laughs> Çok iyi bardak. Bir de böyleli. Yani bunlar güzel, hoş. <laughs> Bunları işte artık süs olarak evde tutarım.
Koko Bey öncelikle merhabalar. Makedonya gezisinizde size iyi eğlenceler dilerim. Efendim ben de böyle bir bardak aldım. Ee, siz seversiniz. Güzeldir. Efes mi Tuborg mu seviyorsunuz bilmiyorum ama bunu tercih ettim. Makedonya gezinizde size tekrardan iyi eğlenceler.
Burada Müslümanlar da var fakat Hristiyanlık daha çok. Hristiyan toplulukları burada boy gösteriyor. Tabii Arnavutların olduğu yerde Müslümanlık daha çok. Ne haber abi?
İyiyim, teşekkürler sen.
İyi abi. Sonraki durakta görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arkamda gördüğünüz yer. Az sonra videoların fotoğraflarını koyarım. Eskiden beri burada kaşarlı köfteleri meşhurmuş. Bayağıdır bir eskiden beri varmış yani. Burada tekrardan dediğim gibi fotoğrafları koydururuz. Güzeldi. Kaşarlı bir tane salataları vardı. Değişik ekşili peynirli. Değişik güzel. Fena değil. Ama bizim yediğimiz köftelere hiç benzemiyor. Tavsiye ederim. Az önce de söylediğim gibi burası daha çok Hristiyan ağırlıklı olduğundan dolayı bakın şu tarafta kilise var. Burada da cami var. Yani değişik bir yer.
Selamun aleyküm. وعليكم السلام.
Ama dediğim gibi daha çok Hristiyan ağırlıklı olduğu için tabii Hristiyanların geneli burada. Şimdi de denizi farklı olan bir yere geldik. Nereye geldik yine bilmiyorum ama burası bayağı bir gölüyle meşhur galiba. Yine konumdan bakar ben videoda burada bir yere gösteririm. Yani nasıl gösterebilirim size bir saniye. Şu şekilde Almanya'daki gibi bir deresi var ve yazın burada insanlar yüzüyormuş. Şu an sonbahar diye denizi kirli gözüküyor ama şurada da gördüğünüz gibi orada merdivenden aşağı inip direkt atlıyorlar. Bizimkiler de herhalde atlama peşinde. <laughs> Ama dediğim gibi burada spor, bisiklet vesaire yapabiliyorsun. İnsanlar geliyor, yürüyor. Sonbahar mevsiminde yürümek için gayet güzel, gayet ferah bir yer. Burası da işte Bodrum'un Turgut Reis'i gibi bir yer düşünün. Şu şekilde de göstereyim. Arkadaşlar dün akşam son videoyu çekemedim. <laughs> Biraz fazla kalabalıktık, kafa karışıktı. O yüzden çekemedim. Ama şu an bugün Üsküp'ten size sesleniyorum. Gün itibariyle on sekiz Ekim saat on bir Üsküp'teyiz. Dün gezdiklerimiz yerleri <laughs> göstereceğim. Bugün de Üsküp'ü göstereceğim. Gel tanıt kendini.
Benim ismim Amir.
Benim Furkan.
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
<laughs> Onlar benim kuzenlerim. Kuzenlerle birlikte geldik. Gezeceğiz ve size bir ton şey göstereceğim.
Umarım eğlenebileceğiniz bir video olmuştur. Şimdi kapalı çarşı gibi bir yere geldik. Burası bildiğiniz bizim kapalı çarşımız gibi. Burada daha çok hani böyle nasıl söyleyeyim, bir parfüm alıp e, şeye götüremiyorsunuz. Havalimanında alıyorlar polisler elinizden parfümleri geri alıyorlarmış. Size parfümleri bırakmıyorlarmış. O yüzden bu taraflardan böyle bir şey alacaksanız bilginiz olsun. Free shop'lardan getirebilirsiniz. altı yüz milime kadar hakkınız var. Buranın Grand Pazarını, kapalı çarşısını gösteriyorum. Şu an bayağı yağmur yağıyor. Videoyu pek fazla çekemiyorum telefon bozulmasın diye. Şu an Ohrid'deyiz. İskender'in heykeline gidiyoruz. Orada size güzel videolar çıkartmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi İskender'in heykeline geldik. Burası bayağı yağmurlu olduğu için tabii etrafta kimse yok. Şimdi onları size göstereceğim. Tamam, video alanımda olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Bundan sonra bir akşam eve uğrayıp internetten geri atmam lazım. Bayağı da yağmur yağdı. Saçlar maçlar iyice mahvoldu. Gözlüğüme bile damla var. Bayağı gezdik, eğlendik. Furkan, ne demek istiyorsun?
Ha? Hiçbir şey yok. Ne, ne diyeceğim?
Çok güzel video yapıyor.
Ha evet, onlara evet. Güzel video yapıyorsun.
Çok güzel.
Her yerde video yapıyorsun.
<laughs> Her yerde lazım. İnsanlar görsün, beğensin değil mi?
Ha gülsün.
Gelsinler.
Evet gelsinler. Güzel güzel burada. Burada güzel.
Önereceğim bir şey var mı? Buraya gelmek isteyenler için.
Nasıl?
Nereye gezsinler?
Aa nereye gelsinler? Üsküp'te. Her yerde gelsin. Her yerde güzel burada.
Her yer güzel diyorsun.
Evet evet.
Akşam bir eğlence var. Eğlenceler de burada, buralarda nasıl oluyor onları göstereceğim size.
Evet arkadaşlar, son olarak artık sonun günümüze geldik. Yarın artık dönüyoruz. En sonunda gösterdiğim size birkaç tane eğlence videoları var. Eğlence videolarından kimisinde aşık atışmaları var. Hala devam ediyor bu arada eğlence, daha bitmedi. Bunlar zaten genelde Türkiye'den geliyor. Şarkılar söylüyorlar, insanları eğlendiriyorlar. Az önceki gördüğünüz davulcu gibi veya zurnacılar gibi. İstanbul'a varana kadar videoya devam. Görüşmek üzere. Yarın sabah görüşürüz. Arkadaşlar sabah videoyu çekemedim. Ee, bayağı işte kalkmaca, etmece, eylemece, kahvaltı mahvaltı, zaten öyle çok fazla da videoyu çekemiyorum. Ama şu an <laughs> şu an elimizde olduğu kadarıyla görüntülerle birlikte size burayı çekmeye çalıştım ve bugün son günümüz an itibariyle on dokuz Ekim saat iki olması lazım, öğlen iki. Bu maceramızda Üsküp'e gittik.
Başka yerlere de gittik de tam adlarını hatırlamıyorum. Civiz buraya koyar üstüne. Oralara gittik, gezdik, eğlendik, bir sürü heykel gördük, tarihi tanıdık, maceralar edindik, ettik, eyledik. Bunların hepsini size aktarabildiğim kadar aktardım. Ticeka adı verilen Arnavut askerleri bir topluluğu var. Makedonlarla birlikte savaşırken bu başlıkları takıyorlar. Merhaba. Arkadaşlar an itibariyle İstanbul'dayız. İstanbul'a vardım. Türkiye'ye, evime geldim. Ben bir şey söylemek istiyorum. Orada su yok arkadaşlar. Hani çok su içen insan yok. Espresso çok fazla tüketiliyor ve enerji içecekleri. Burada ben bunları anlatırken tabii görselleri Civriz koyacak sizin için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.